Merhaba arkadaşlar. Bu akşam e, Binance borsasında hareketli ortalamalar ile robot stratejisi çalıştırmayı göreceğiz. Beraberce hazır bir robot e, stratejisinin e, nasıl çalıştığını tekrar göreceğiz ve bununla alakalı uygulama yapacağız. Şimdi şu anda açık olan sayfa B T C U S D T paritesi Binance borsasında. Bu sayfayı nasıl açtım? Bu sayfayı direkt e, buraya pair yazıp F dört tuşuna basarak açtım. Şimdi ilk önce her zaman yaptığımız gibi e, I Q Algo menüsü içerisine girip hazır stratejiler kısmını inceliyoruz. Genelde ben bu vakte kadar e, diğer bütün videolarımda MOST indikatörü üzerinde çalışan stratejileri uygulamalara koydum. Fakat bugün bir değişiklik olsun istiyorum ve hareketli ortalamalı, daha doğrusu üstel hareketli ortalamayla çalışan bir robot hazırlamaya çalışacağız. Ee, şimdi burada hazır stratejiler sayfası içerisinde birçok stratejimiz mevcut. Ee, bunlar hazır olduğu için direkt, e, kullanabiliriz. Tabi ayarlarını yaptıktan sonra çalıştırabiliriz. Ee, ben bugün için, e, cross move, yani iki üstel hareketli ortalamanın kesişimine göre sinyal üreten, e, hareket, e, robotu uygulayacağım. Bunun için cross move robot uygulaması altında, e, kullanıcı stratejini kopyalaya tıklıyorum. Kullanıcı stratejisini kopyalamazsam eğer, e, içerideki script'i değiştiremem. Kodlamalara herhangi bir değişiklik yapamam. Bana bir isim ver diyor. İsim verelim. İsim cross move olsun. Hangi borsada kullanacağım ben bunu? Binance yazalım. Ve tamam, tamamı tıklayalım. Hemen yan taraftaki sekmeden kullanıcı stratejisine geldiğim zaman en üstte Cross Move Binance, e, robot stratejisinin geldiğini görüyorum. Şu anda ünlem işareti var. Şu anda tabii ki ayarlarını yapmamız lazım, e, kullanmadan önce. Şimdi Cross Move Binance robotunun, e, menülerini kısaca anlatmam gerekirse birinci menü Backtest tuşu, Backtest menüsü. E, bu robotun çalışırken, e, geçmişteki backtest'i yapıldığı zaman oluşan sonucu gösteriyor bize. Yani nerede almış, nerede satmış, kaç kere işleme girmiş, e, hangi fiyatta ne kadar kar getirmiş gibi dataların bulunduğu kısım. Backtest optimizasyon kısmı ise e, bu dataların aslında e, backtest datalarını optimize eden kısım ve çok kullanışlı bir kısım. E, bu ne için kullanılıyor? E, doğru backtest yapabilmek için kullanılıyor ve doğru backtest ile beraber doğru ayarları elde ediyoruz. Doğru ayarlar ile işleme girmezsek sonucu hüsran olacaktır. Para kaybedeceğiz mutlaka. Dolayısıyla doğru ayarları bulmanın en iyi yolu, en doğru yolu da backtest optimizasyonunu doğru bir şekilde yapmaktır. Bir yandaki tuşumuz çalıştır tuşu. Ee, tabii ki e, robotun çalışmasını sağlayan tuş bu. Düzenle tuşuna bastığımız zaman ne yapıyor? Arka plandaki e, yani stratejisinin arka plandaki kodlarını gösteriyor bize. Bu kodlar üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Önceki raporlar kısmına geldiğimizde daha önceki raporlarda raporlar varsa bunları görme şansımız oluyor. Kopyala, düzenle, script'i göster, helpdesk'e gönder gibi veya paylaş gibi kısımlar da burada mevcut. İstersek buradan da silme yapabiliyoruz. Şimdi önce şunu yapalım isterseniz. Düzenle tuşuna basalım ve işin mutfağına inelim. Aslında bu robotun arka planında neler dönüyor onları görelim beraber. E, otomatik olarak editörümüz açıldı. Editörümüzün içerisinde e, beraberce bakalım. Satırları beraberce bakalım. Şimdi üstteki kısım zaten çok ilgilendiğimiz bir kısım değil. O kısmı değiştirmiyoruz hiçbir zaman. Sembol parametre kısmına gelip e, ilgilendiğimiz pair çiftini yazmamız gerekiyor. Yani biz Bitcoin U S D T paritesine bakacaksak Binance'da bunu yazmamız lazım buraya. Şu anda default değeri garanti. Yani garan olarak gelir karşımıza. Ee, eğer bu şekilde biz bunları değiştirmezsek ve e, backtest veya çalıştır veya optimizasyon seçeneğini seçersek, ki seçelim, göstermek için açıyorum. Bakın garantiyle geldi. O zaman buradan da değiştirebiliriz. Yani buraya ne yazabiliriz? B T C hemen seçelim. U S D T Binance yazabiliriz. Sembol periyodu buradan değiştirebiliriz. Mesela altmış dakika. Buy order quantity bir yapabiliriz. Sell order quantity bir yapabiliriz ki bunlar Bitcoin'dir arkadaşlar. Yani biz buraya sıfır nokta beş Bitcoin işleme gireceksek sıfır nokta beş yazmak zorundayız. E, periyot, birinci periyot yani hareketli ortalamanın ilk periyodu beş. Standart değeri, bunu değiştirebiliriz. dört yapabiliriz mesela. Periyot iki de ikinci hareketli ortalama. Onu da yirmi yapabiliriz mesela. Şu anda atıyorum kafadan. İleri dediğimiz zaman çalıştır tuşuna basarsak çalıştırır. Backtest tuşuna basarsak diğer dataları bize sorar. Ee, geri dönecek olursak e, bu kısmı ben değiştirmeyi daha çok seviyorum. Çünkü buradaki değiştirdiğim kısım kalıcı oluyor. Tekrar tekrar yazmak gibi bir e, durumumuz olmuyor. Ya seçmek gibi bir durumumuz olmuyor. Hemen yazalım.
Hatta buradan değil, yukarıda, yukarıda hazır zaten var. B T C U S D Binance. Şunu kopyalayayım. Hiç yazmakla uğraşmayayım. Sembol alanı arasında iki parantez arasında bunu yapıştırıyorum. Evet, şu anda Binance U S D T paritesinde çalışacağımı gösteriyor. Ee, bir altındaki satırda, şuradaki satırda e, süreyi gösteriyor. beş dakikada beş dakikalık barda mı işleme girsin, on dakikalıkta mı, saatlikte mi, günlükte mi, haftalıkta mı? Ben bunu altmış yapayım. Bir saatlikler işleme girsin. Buy order quantity dediği aslında <clears throat> işte hesabınızdaki Bitcoin miktarı, yani alış satış yapacağı Bitcoin miktarı. Buna da sıfır nokta sıfır sıfır beş yazayım. Yaklaşık otuz dolar civarı bir şeydir herhalde ya da yirmi beş dolar civarı bir şey yapması lazım. sıfır nokta sıfır sıfır beşte satış yapsın her işleme çıktığında. Ee, <clears throat> burada parametre kısmında beşe yirmi iki girilmiş. Bu şekilde bırakabiliriz. Veya daha hızlı olmasını istiyorsam değiştirebilirim. Ama şu anda kalsın böyle. İndikatör tanımları kısmında Move bir ve Move iki var. Yani move, move'lar var. Move, hareketli ortalama olduğunu gösteriyor. Bizim kullandığımız üstel hareketli ortalama burada. Ee, bakın burada yeşil alanların her bir tanesi aslında e, açıklamaları gösteriyor. E, send order sequen, sequential kısmı, yani e, bir alsın bir satsın sekansınla mi çalışsın true'da. İstersek bunu false yapabiliriz ama şu anda true'da kalsın. Hemen altında bakın slash slash kısmından sonra bir yazı var. Alttaki fonksiyon açıldıktan sonra parametre olarak verilen e, saniyede bir on timer fonksiyon tetiklenir. Yani şöyle bir şey bu demek istiyor. Eğer bu çift slash'ı silersem, sildim bakın hemen rengi siyaha döndü. Bu, bu fonksiyonu açıyor. Başına çift slash koyarsam kapatıyor. Ee, peki ne gibi özellikler var? Mesela haberler. Ee, Matriks I Q haberleri takip eden bir e, program olduğu için e, haberden gelen dataları da burada işlenebiliyor. Yani haberden dolayı da işleme gir çık yapılabiliyor. Bununla alakalı bir haber gelmesi için, aktif olması için sadece slash'ları silmek yeterli. Ee, anahtar kelime varsa bildiğiniz anahtar kelimeleri buraya yazarak, burada e, kap yazan kısmı anahtar kelimeleri yazarak, e, o mesela Bitcoin yazarak Bitcoin ile alakalı data, data geldiği zaman hemen e, on news received fonksiyonu tetiklenebilir gibi e, birçok şey yapılabilir. O yüzden güzel bir program.
Hemen altta gene işlemlerle alakalı public, override void, e, complete ve on timer kısımları var. Yani buradaki kısımlar aslında biraz daha kullanıcıya bırakılmış kısımlar. Başka bir robotunuz var, başka bir robot varsa, kullandığınız bir stratejiniz varsa e, hareketli ortamıyla birleştirmenize imkan tanıyor bu kısım. E, buradaki kısımda, şuradaki if'li kısımda aslında işi yapan kısım diyebiliriz. Cross above dediği aslında alış emri. E, hareketli ortalama move, move ikinin üstüne çıktığı anda alış emri gönder diyor. Ve alış emrimiz buy order quantity kaçsa o rakam olarak alım yapıyor. Tersi o zaman da, yani move iki move, move'un üzerine çıktığı zaman da o zaman da satış emri gönderiyor ve e, işlemden çıkıyor. İşlemi kapatıyor, satıyor diye, satıyor diyebiliriz. E, çok karışık değil aslında. Çok sade yazılmış ve açıklamalı yazılmış bir kısım olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunu kullanalım beraber. Kullanmamız için ilk önce e, doğru ayarlara girmemiz lazım. E, doğru ayarları bulmak için e, backtest'in optimizasyonunu kullanalım. Hemen üzerine tıklıyorum. Cross move içerisinde backtest optimizasyonu. İlk önce default değerlerle açsın. İleri diyeyim. Binance B T C U S D paritesi altmış dakikalıkta işleme girecek. Her altmış dakikada bir işleme girecek veya çıkacak eğer o anda sinyal değiştiyse. E, buy order birde kalsın. Yani bu bir Bitcoin olarak kalsın. Çünkü şu anda test yapıyoruz. E, move period beşe yirmi iki. Bunu değiştirelim. Çoklu seçim yapıyoruz hemen. Şey, pardon, aralık yapıyoruz. Aralığımız ne olsun? Mesela ilk değeri on beş hareketli ortalama. Son değeri de yirmi beş hareketli ortalama arasına birer birer aralıkla kontrol ederek bana ayar, e, seçenekleri göstersin. Yine diğerinde aralık seçiyorum. Bu da bunu da aynı yapalım. on beşe yirmi beş olsun. Hareketli ortalamanın uzunluğu on beş ile on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz diye gidecek bu. yirmi beşe kadar e, denemeler yapacak. Her birisini birer adım arttırarak yapacak. Son beş yüz bara baksın. Daha son beş bin bara baksın. Daha uzun süreye baksın. E, komisyon oran, oranı bir olarak seçilsin. Başlangıç bakiyesi bin olarak seçilsin. Bunu değiştirmiyorum ayar olduğu için. E, bir öncekine bakarsak toplamda yüz yirmi bir tane optimizasyon yapacak. Bunu da en iyi yüz yirmi biri bana göster diyelim. Bitir diyelim ve şu anda işleme başladı. Evet. E, getiri ve en iyi en kötü getiri miktarını bana gösteriyor ve şu anda bitirdi. Simülasyonda en iyi getiri miktarı yüz kırk, yüzde yüz kırk üç. En kötü gö-, E, getiri miktarı, götürü miktarı diyelim ona da eksi altı yüz yetmiş üç olarak karşıma çıktı ve tabloyu açtı. Oldukça hızlı gördüğünüz gibi. E, bu tabloda istediğim bütün ayarları burada görebiliyorum. Mesela en iyi kar getiren ayar neymiş? yüzde yüz kırk üç ayar getirerek on dokuza yirmi iki üstsel ortalamaymış. Bir altındaki yirmiye yirmi bir. Bu da yüzde, yüzde yüz kırk bir getirmiş. Ee, yüzde yüz otuz dokuz getirmiş. on yediye yirmi dört ayarı. yüz otuz, yüzde yüz otuz getirmiş. on sekize yirmi iki ayarı. İlla ki en üsttekini seçmek zorunda değilim. Ee, bana daha mantıklı geleni seçmek daha iyi olabiliyor. Tam yüz kırk kere işleme girmiş. Tabii ki her işleme girmesi çıkması maliyet demek. Onu da hesaba katmak lazım. Dolayısıyla daha az işleme girenlere de, e, de dikkat etmek gerekiyor. Bakın daha fazla işleme girmiş. Burada yüz seksen beş kere işleme girmiş. Tabii ki, e, zarar ettirmiş. Yani bayağı bir zarar ettirmiş burada. Dolayısıyla ben yukarıda beğendiğim bir, e, hangisini seçeyim? iki numarayı seçeyim. yirmiye yirmi bir hareketli ortalama. yirmiye yirmi bir olarak seçeyim. Bunu önce bir tıklayayım. Nerede işleme girmiş, nerede çıkmış onu göreyim. İşte overall dediğimiz aslında benim bin dolarım vardı diyelim ki bu bin dolar kaça çıkarttı? Ee, iki bin dört yüz on sekize çıkarttı. Bu geçen süre içerisinde. Ee, yüzde yüz kırk bir kazandırmış. Grafik kısmına bakarsak eğer burada gayet güzel bir şekilde işleme girdiği çıktığı kısımları biraz büyüteyim ekrana görebiliriz. Alım ve satım kısımlarını görebiliriz. Ve bakın, almış satmış, almış satmış ve tabii uzun bir süre içerisinde bu alım satımı yapmış diyoruz. Buradan da gözle kontrol yapmak da mümkün arkadaşlar. Tamam, şimdi kapatıyorum. Datayı aldım. yirmiye yirmi bir kullanacağım. Move yirmi, öbürü yirmi bir olacak. Onu küçültelim şimdilik. Ee, çalıştır kısmına geliyorum. Ayarlarımı tekrar bir kontrol edip gireyim. B T C U S D T Binance kısmında altmış dakikalık periyotta bir Bitcoin değil sıfır nokta sıfır sıfır beş Bitcoin'im var hesabımda. Diğeri de sıfır nokta sıfır sıfır beş Bitcoin, o da otuz dolar civarı bir para yapıyor zaten. Neydi ayarım? yirmiye, diğer hareketli ortalama yirmi birdi.
Ve ileriye tıklıyorum. Hesabı seç diyorum. Bitir diyorum. Ve şu anda evet, stratejim çalışmaya başladı. Bu sayfayı kapatabilirim. Bu döndüğünden Cross Move Binance döndüğü için burada çalışan strateji kısmında diğerlerini kapattım arkadaşlar. Bir olduğu için çalıştığını görüyorum. Ee, Binance borsasını açarsam da zaten işleme giriş çıkışını kontrol edebilirim. Ama saatlik olduğu için tabii ki bu uzun sürecek. Ee, o kadar bekleyecek değilim şu an için. Videoyu birazdan kapatıyorum. Ee, dolayısıyla e, basitçe Binance borsasında e, üstel hareketli, iki üstel hareketli ortalamanın kesişimine göre çalışan robotu beraberce çalıştırmış olduk. Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.